Haham misafirimizin yayında şofar çaldığı görüntü vardı.
Göreyim. Sizden e, bir istirhamım var desin. Yanınızda e, şofar varsa e, şofarın sesini duymak isteriz dersin.
וגם הבאתי לך מתנה, את השופר.
Bunu da hediye olarak da vereceğim size.
זה ממש, יש קטן, אבל...
Çok memnun olurum. <laughs> Çok sevinirim dersin. <laughs> Bu çok güzel.
כן.
Teşekkür ederim.
שופר, בראש השנה אולי יתקע בו, בעוד נראה את העולם.
Bu Rosh Hashanah'da
Tamam. Çok teşekkür ederim. Bu benim için en kıymetli hediyedir.
תודה רבה מאוד.
En kıymetli hediyelerden ikisi dersin. Özellikle çok önemli benim için. Şimdi asıl şofarı önümüzdeki günlerde bütün televizyonlarda duyacaksınız.
İnşallah hocam.
Yer gök şofar sesleri inecek ve Filistin'de bütün camilerde, İsrail'de bütün camilerde aynı anda ezan okunacak. Bakın yalnız orada değil, bütün Türkiye'de de aynı anda ezan okunacak.
İnşallah.
Fas, Tunus, Cezayir, Libya bütün İslam aleminde aynı anda ezan okunacak. Ne zaman? Mehdi zuhur ettiğinde. Bütün her yerde İsrail'de şofar çalınacak. Bir tane, iki tane, yüz tane değil. Ve bütün kiliselerde çan çalınacak aynı anda. Çünkü üç dinin de imamı olmuş oluyor Mehdi. Ama İsa Mesih'in zuhuru, nuzulü, tasdiki ve biatıyla oluyor. Ondan önce değil. Ama İsa Mesih'in zuhurundan önce çok dehşetli günler olacak tabii. Zorlu günler olacak. Hiç kimse ne korksun ne fütur versin. Türkiye hiçbir şey olmaz. Ha, çok muazzam bela varmış gibi görünecek ama hiçbir şey olmayacak. Yolumuza devam edeceğiz.
İnşallah hocam.
Yani böyle muazzam zikzaklarla gidecek.